Arkadaşlar kuşun içinden ekeği kaldırdım. Yani kendi kalktı daha doğrusu. Yavrusu da burada. Küçük yavrusu. Tek yavru kendi büyütüyor. Dün uçurmadım. Her an yağmur bastırabilir. Havada da biraz rüzgar var. Artık Mart ayı bitene kadar hava durumları öyle gösteriyor. Şimdi kalktı. Saate bakıyorum. on ikiyi üç dakikadır uçuyor. on ikiyi yirmi beş geçe kalktı. Öyle ısınma turları yapıyor. Bu arada ballı yavrular da çıktı. Bakın kaybolan ballı yavrularım. Biri taşın üstünde gidiyor hedefe doğru. Öbürü de taşın üstüne çıkmaya çalışıyor. Kuşumuz da böyle ısınma turları yapıyor. Bakalım. İnşallah yağmur çok bastırmaz. Yavrular bu kadar. Yavruları bir tur böyle uçurdum. Üç tanesi taklayı dönmüş. Bir tane çift tepe olan sertliyor. Aferin sana be. Şurada dumanlı olan taklayı döndü. Tepelilerden, arka tepe dumanlardan biri taklayı döndü. Şurada koyu bir çift tepe vardı. Nerede o? Ha, şu ileride. Bayağı rüzgar kuşu şey yapıyor yani. Keşke durgun bir hava olsaydı. Bugün bekliyordum tam performansını göstermesini ama bakın rüzgarla şu anda uçuş şeklinden anlarsınız zaten. Rüzgar kuşu basıyor.
Uçmakta zorlanıyor. Yani bu Mart ayı bit bitmesi lazım. Mart ayından sonra inşallah Nisan gibi böyle havalar durgun olur. Kuş, kuş da şaşırdı yani ne yapacağını. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel bakalım. Çok yoruldu. Şimdiden kesildi hayvan. Bakın uçmaya çalışıyor resmen. Havada nasıl bir basınç varsa kanat çırpmakta zorlanıyor. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel.
Saatime bakıyorum. Saat biri yedi geçiyor. <clears throat> Yani on ikiyi yirmi beş geçe mi neydi? Uçurduk. Şöyle bir kırk dakika olmuş. Yine üç taklama iki taklama öyle kaçırdık bir tane ama. Zaten uzaktan girdi. Bu taraftan girdi. Bir daha geldi. on saniye içinde iki kere geldi. O yüzden zaten ikinci gelişinde taklayı bıraktı. Rüzgar biraz kesti ama inşallah böyle gider. Evet, her zamanki gibi düğün dernek eksik olmuyor mahalleden. Bugün de pazar böyle arkadaşlar. Yurdumun insanı işte. Seviyorlar bu işleri. Bizim millet bu işleri seviyor abi. Konvoy işlerini seviyor. Evlenmeyi, boşanmayı. Aslanım benim. Nasıl giriyorsun oradan? Hadi patla. Şimdi döner gelir inşallah. Gel, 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 gel. Evet. Rüzgar biraz daha kesse çok iyi olurdu da. Yok, bunu da kaçırdık. Bu güzeldi. Bir daha kapandı bakalım. iki. Hadi in bakalım o zaman. üç. Ayakları açtı. dört.
İnecek. Ya inişini de çekeyim bari. Ya. Bir kuş ineceği zaman inmesi lazım. Şimdi bu şekilde kendini yoruyor hayvan. Sonra geliyor tek taklayla iniyor. Ya taklasız iniyor. Gerçi bu kuş şimdiye kadar taklasız inmedi ama bakalım. Heh, bu şekilde inişi var. Saatime bakıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani tam bir saat, bir, bir saat iki dakika, bir saat üç dakika, bir saat diyelim. Bir saattir. Böyle rüzgarlı, hafif de böyle nemli bir havada güzel performans sergiledi yine. Öyle videoda göründüğü gibi işte. sekiz on tane fişek yaptı. Daha güzel havalarda daha güzel olur inşallah.